Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serkan Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, engelli kamu personeli seçme sınavına girecek arkadaşlarımız için hazırlamış olduğum otuz soruluk genel kültür testiyle karşınızdayım. Ee, bu testi e, arkadaşlar e, soruları engelli arkadaşlarımızla izledikleri, takip ettikleri için arkadaşlar, onlar için hazırlamış olduğumuz için bütün seçenekleri tek tek okuyacağım. Ee, biraz bekleme süresi vereceğim ve orada siz kendinizi denemiş olacaksınız. Soruları çözeceksiniz. Değerli arkadaşlarım, hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuz tarih sorusu. Ee, bir şema var değerli arkadaşlarım. Şemada Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmişlerdir diye bir bilgi veriliyor. İkinci bilgi olarak Türk sözü ilk defa devlet kuran bir topluluğun adı olarak burada kullanılmıştır diyor. Üçüncü olarak Türk tarihi ve edebiyatının ilk yazılı belgeleri arasında yer alır diyor. Yani arkadaşlar burada verilen e, ifadesi verilen, yorumları verilen e, kitabı hangisidir diye sormuş. E, seçeneklere bakıyoruz. A. Orhun yazıtları, B. Ergenekon destanı, C. Karabalgasun yazıtı, D. Uygur duvar resimleri diye seçeneklerimiz var. Evet, verilen boşluğa gelecek seçeneğimiz ne olacak? Adana seçeneği olacak. Orhun yazıtları olacak arkadaşlar. İkinci sorumuz, Uygurların yıkılması üzerine Doğu Türkistan'da Karluk, Yağma ve Çiğil Türkleri tarafından kurulan Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Evet, ikinci sorumuzu tekrar ediyorum. Uygurların yıkılması üzerine Doğu Türkistan'da Karluk, Yağma ve Çiğil Türkleri tarafından kurulan Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Gazneliler, B. Selçuklular, C. Karahanlılar, D. Samanoğulları, E. Timur Devleti. Tekrar seçeneği okuyorum. A. Gazneliler, B. Selçuklular, C. Karahanlılar, D. Samanoğulları, E. Timur Devleti. Evet arkadaşlar, cevabımız Ceyhan seçeneği Karahanlılar olacaktır. Üçüncü sorumuz, İstanbul'a geldiğinde İtilaf Devletleri donanmasının Dolmabahçe Sarayı önünde demirlediğini gören Mustafa Kemal tepkisini aşağıdaki sözlerden hangisini söyleyerek getir, göstermiştir? Tekrar okuyorum. İstanbul'a geldiğinde İtilaf Devletleri donanmasının Dolmabahçe Sarayı önünde demirlediğini gören Mustafa Kemal tepkisini aşağıdaki sözlerden hangisini söyleyerek göstermiştir? A. Geldikleri gibi giderler. B. Yurtta barış, dünyada barış. C. Ne mutlu Türk'üm diyene. D. Adalet mülkün temelidir. E. Bir Türk dünyaya bedeldir. Evet. Arkadaşlar, Mustafa Kemal'in İstanbul'a geldiğinde söylediği söz Adana seçeneği geldikleri gibi giderler olacak.
Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı savaşan devletlerden biri değildir? Tekrar ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı savaşan devletlerden biri değildir? A. Karadağ, B. Romanya, C. Bulgaristan, D. Sırbistan, E. Yunanistan. Evet, birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı savaşan devletlerden olmayan devlet Romanya olacak arkadaşlar. Biz aklımızda kalması için birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya karşı savaşan devletleri Kasabaya şeklinde kodluyoruz. Yani K harfi Karadağ, S harfi Sırbistan, B harfi Bulgaristan, Y harfi Yunanistan. Sesli harfleri çıkarıyoruz. Kasabaya kelimesiyle birinci Balkan Savaşı Osmanlı Devleti'ne karşı katılan, savaşa katılan devletleri böylelikle çıkarabiliyoruz. Beşinci sorumuz, aşağıdaki cemiyetlerden hangisi Çukurova bölgesinin Fransızlar ve Ermeniler tarafından işgal edilmesini önlemek amacıyla kurulmuştur? Evet, sorumuzu tekrar ediyorum. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi Çukurova bölgesinin Fransızlar ve Ermeniler tarafından işgal edilmesini önlemek amacıyla kurulmuştur? Evet, seçenekleri okuyorum. A. Mavri Mira Cemiyeti, B. Milli Kongre Cemiyeti, C. Teali İslam Cemiyeti, D. Kilikyalılar Cemiyeti, E. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti. Evet, seçenekleri tekrar okuyorum. A. Mavri Mira Cemiyeti, B. Milli Kongre Cemiyeti, C. Teali İslam Cemiyeti, D. Kilikyalılar Cemiyeti, E. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti. Evet, cevabımız ne olacak arkadaşlar? Adana ve Çukurova bölgesini Fransızlar ve Ermenilere karşı koruyan ve savunan cemiyet arkadaşlar Kilikyalılar Cemiyeti olacak. Altıncı sorumuz, Kurtuluş Savaşı'nın Doğu Cephesi komutanı aşağıdakilerden hangisidir? Tekrar ediyorum. Kurtuluş Savaşı'nın Doğu Cephesi komutanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Refet Bele, B. Enver Paşa, C. Rauf Orbay, D. Kazım Karabekir, E. Ali Fuat Cebesoy. Evet, seçenekleri tekrar okuyorum. A. Refet Bele, B. Enver Paşa, C. Rauf Orbay, D. Kazım Karabekir, E. Ali Fuat Cebesoy. Evet, Kurtuluş Savaşı'mızın arkadaşlar Doğu Cephesi kumandanı Kazım Karabekir'dir. <clears throat> Batı cephesini sorsaydı ne diyecektik? İlk başta Batı cephesinin kumandanı Ali Fuat Cebesoy'dur diyecektik.
yedi. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi aşağıda verilen gelişmelerin hangisinde açıkça belirtilmiştir? Evet, tekrar okuyorum soruyu. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi aşağıda verilen gelişmelerin hangisinde açıkça belirtilmiştir? Seçeneklere geçiyoruz. A. Havza Genelgesi, B. Amasya Genelgesi, C. Erzurum Kongresi, D. Sivas Kongresi, E. T B M M'nin açılması. Evet, seçenekleri bir daha okuyorum. Ee, A. Havza Genelgesi, B. Amasya Genelgesi, C. Erzurum Kongresi, D. Sivas Kongresi, E. T B M M'nin açılması. Evet, Kurtuluş Savaşımızın amacı, gerekçesi ve yöntemi ilk defa nerede açıkça belirtilmiştir arkadaşlar? Amasya Genelgesi olacak. Sekizinci sorumuz, Atatürk'ün yaptığı bütün yenilikler aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilişkilidir? Tekrar ediyorum. Atatürk'ün yaptığı bütün yenilikler aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilişkilidir? A. İnkılapçılıkla, B. Devletçilikle, C. Cumhuriyetçilikle, D. Halkçılıkla, E. Laiklikle. Evet, Atatürk'ün yaptığı bütün yenilikler aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilişkilidir diye sorduk. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Adana seçeneği inkılapçılıkla olacak. Dokuzuncu sorumuz, vatan savunmasına arkadaşlar bir paragraf veriyor. O paragraftan devam ediyoruz. Diyor ki vatan savunmasına ait görevlerden daha önemli ve yüce bir görev olamaz. Sözün sahibi kimdir? Atatürk'tür arkadaşlar. Vatan savunmasına ait görevlerden daha önemli ve yüce bir görev olamaz diye bir Atatürk'ün sözünü vermiş arkadaşlar soruda. Atatürk bu sözünde aşağıdaki hangi görevleri işaret etmektedir? Yani burada Atatürk'ün verdiği sözden yola çıkarak hangi görevi işaret ettiğine bakacağız. A. Vergi ödemek. B. Askerlik yapmak. C. Seçimlere katılmak. D. Yüksek öğrenim yapmak. E. Kanunlara uymak. Evet. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Evet. Vatan savunması dediği için askerlik yapmak olacaktır. Onuncu sorumuz, Mehmet Akif Ersoy yazdığı İstiklal Marşı'nı kime ithaf etmiştir? Kime armağan etmiştir diye soruyor. Tekrar ediyorum. Mehmet Akif Ersoy yazdığı İstiklal Marşı'nı kime ithaf, yani kime armağan etmiştir şeklinde soruyor. A. Türk milletine, pardon. B. Öğretmenlere, C. Türk ordusuna, D. Türk gençliğine, E. Dünya milletlerine. Tekrar okuyorum seçenekleri. Türk milletine, B. Öğretmenlere, C. Türk ordusuna, D. Türk gençliğine, E. Dünya milletlerine. Evet. Mehmet Akif Ersoy yazdığı İstiklal Marşı şiirini arkadaşlar kahraman Türk ordusuna ithaf etmiştir diyoruz.
Tabi İstiklal Marşı ile ilgili başka bilgiler şunu verebiliriz. İşte ilk defa meclis kürsüsünden okuyan kimdir? Hamdullah Suphi Tanrıöver'dir. E, ilk defa yayınlandığı gazete Açık Söz gazetesidir. Yazıldığı yer Taceddin Dergahı'dır. Başka e, Mehmet Akif Ersoy bu yarışmadan, katıldığı şiir yarışmasından elde ettiği e, ödülü Darül Mesai Vakfı'na bağışlamıştır. Bunlar da ekstra bilgi olarak söyleyebiliriz. on birinci soru, Mustafa Kemal öğrenim hayatına nokta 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 boşluk vermiş arkadaşlar. Başlayıp Şemsi Efendi Mektebi'nde devam etmiştir. Yukarıda verilen cümlenin doğru olabilmesi için boş bırakılan yere aşağıda verilenlerden hangisi yazılmalıdır? Evet, Mustafa Kemal'in öğrenim hayatına başladığı arkadaşlar okulu soruyor. Mustafa Kemal'in ilk öğrenim hayatına başladığı okul, bakıyoruz seçeneklere. A. Mahalle Mektebi'nde, B. Selanik Askeri Ortaokulu'nda, C. İstanbul Harp Akademisi'nde, D. Manastır Askeri Lisesi'nde, E. İstanbul Harp Okulu'nda. Seçenekleri okuduk arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Öğrenim hayatına başladığı okul sorulmuş. Mahalle Mektebi'nde olacak. on iki. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi söylenemez? Tekrar ediyorum. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi söylenemez? Evet, seçeneklere geçiyorum. A. Savaştan en karlı çıkan devlet İngiltere'dir. B. İlk kez kimyasal silahlar kullanılmıştır. C. Bulgaristan büyük kazançla çıkmıştır. D. Milletler Cemiyeti kurulmuştur. E. Sömürgeciliğin yerini manda ve himaye fikri almıştır. Evet, seçenekler uzun olduğu için bir daha okuyorum. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi söylenemez diye soruyor. A. Savaştan en karlı çıkan devlet İngiltere'dir. B. İlk kez kimyasal silahlar kullanılmıştır. C. Bulgaristan büyük kazançla çıkmıştır. D. Milletler Cemiyeti kurulmuştur. E. Sömürgecinin yerini manda ve himaye fikri almıştır. Evet, cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız Ceyhan seçeneği, Bulgaristan büyük kazançla çıkmıştır. Aslında tam tersi, kayıplarla çıkmıştır olacaktır. on üç. Ülkemizde milletvekili seçilebilmek için en az kaç yaşında olmak gerekir? Evet, sorumuz ülkemizde milletvekili seçilebilme yaşını soruyor. En az kaç yaşında olmak gerekir? Evet, seçenekleri okuyorum. A on sekiz, B yirmi, C yirmi beş, D otuz, E kırk. Evet değerli arkadaşlarım, cevabımız ne olacak? on sekiz olacak. Hani şunu şöyle de sorabilir. E, milletvekili seçilebilmek için e, en az on sekiz yaş kuralı anayasada hangi yıl yapılan değişiklikle getirilmiştir? Bunu da sorabilir. iki bin on yedi yılında arkadaşlar. iki bin on yedi yılındaki anayasa değişikliğiyle seçilebilme yaşı yirmi beşten on sekize çekiliyor.
on dört yine bir paragraf veriyor. Tarihimizde öyle kahramanlar vardır ki yıllar geçse de isimleri unutulmayacaktır diyor paragrafta. Soruyu soruyorum. Aşağıda verilen isimlerden hangisi yukarıdaki paragrafla ilgili değildir? Evet. Tekrar okuyorum. Paragrafı okuyorum ilk önce. Tarihimizde öyle kahramanlar vardır ki yıllar geçse de isimleri unutulmayacaktır. Soruyu okuyorum. Aşağıda verilen isimlerden hangisi yukarıdaki paragrafla ilgili değildir? Evet. Seçeneklere geçiyoruz. A. Nene Hatun, B. Ömer Halis Demir, C. Fethi Sekin, D. Sütçü İmam, E. Metin Ali Aydın. Evet, seçeneklere baktığımız zaman ne diyeceğiz doğru cevap olarak arkadaşlar? Cevabımız Edirne seçeneği Metin Ali Aydın olacak. Evet, on beş. Meslek seçiminden önce kendimize sormamız gereken ilk soru aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Evet, soruyu tekrar ediyoruz. Meslek seçiminden önce kendimize sormamız gereken ilk soru aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? A. Kaç lira para kazanacağım? B. Ben hangi işi yaparsam mutlu olurum? C. Hangi arkadaşımla mücevher işine girsem? D. Babam ve annem benim ne olmamı ister? E. Gelecekte hangi meslekler daha çok tercih edilecek? Evet, meslek seçerken hangi soru ilk önce sorulur diye sormuş arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneği, ben hangi işi yaparsam mutlu olurum olacak. on altı aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin masif arazilerinden değildir? Evet arkadaşlar, masif arazi nedir onu söyleyelim. Birinci jeolojik zamanda meydana gelmiş olan, deprem riski az olan, deprem riskinin çok az olduğu arazilere biz masif, hani pasiften gelsin aklımıza denir arkadaşlar. Ee, seçeneklere geçiyoruz. A. Mardin, B. Menteşe yöresi, C. Burdur, D. Zonguldak, E. Yıldız Dağları yöresi. Hangisi masif arazilerden birisi değildir diye sormuşuz. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak, Burdur. Şimdi böyle bir de haritamız var. Haritada masif arazilerin olduğu yerler görülüyor. Nereleriymiş? Yıldız Dağları masifi, Zonguldak masifi, Kastamonu, Kırşehir, Bitlis, Mardin, Anamur ve Menteşe yöresi. Bunlar masif arazi olarak geçiyor arkadaşlar. on yedinci sorumuz, Ali Bey evinin iç ve dış duvarlarında ısı akışını yavaşlatmak için yalıtım malzemesi kullanıyor. Yalıtım malzemesinin kullanılmasının Ali Bey'e öncelikle sağlayacağı fayda aşağıdakilerden hangisidir?
Evet arkadaşlar, iç ve dış duvarlarda yapılan yalıtımla ilgili bir soru sormuş. Tekrar ediyoruz. Ali Bey evin iç ve dış duvarlarında ısı akışını yavaşlatmak için yalıtım malzemesi kullanılıyor. Yalıtım malzemesinin kullanmasının Ali Bey öncelikle sağlayacağı fayda aşağıdakilerden hangisidir? Soruyu anladık. Cevaplara geçiyoruz. A. Evinin uzun ömürlü yapması. B. Doğal afetlere karşı korunması. C. Kirli havanın içeri girmesini engellemesi. D. Evinin dış cephesinin güzel görünmesi. E. Isıtma ve soğutma giderlerini azaltması diyoruz. Evet, cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız Edirne seçeneği ısıtma ve soğutma giderlerini azaltması olacak. on sekizinci sorumuz, ülkemizin kıyılarında hiçbir zaman buzullaşmaya bağlı yer şekillerinin oluşmama sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, tekrar ediyoruz. on sekiz. Ülkemizin kıyılarında hiçbir zaman buzullaşmaya bağlı yer şekillerinin oluşmama sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklere geçiyoruz. A. Türkiye'nin otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında olması. B. Bakı yönünün güney olması. C. Üç tarafının denizlerle çevrili olması. D. Güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla almaması. E. Kuzey ve güneyindeki dağların denize paralel olması. Evet, Türkiye'de buzullaşmaya bağlı yer şekillerinin oluşmama sebebi arkadaşlar, Türkiye biliyorsunuz kuzey yarımkürede e, orta kuşakta yer alması bunda en büyük etkili sebeptir. Cevabımız Adana seçeneği, Türkiye'nin otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında olmasıdır. on dokuz. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinin kullanımı doğal çevreye daha az zarar verir? Tekrar ediyorum. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinin kullanımı doğal çevreye daha az zarar verir? Seçenekleri okuyoruz. A. Petrol, B. Linyit, C. Doğalgaz, D. Güneş enerjisi ve E. Kömür. Evet, doğaya daha az zarar veren enerji kaynağı arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Denizli seçeneği güneş enerjisi olacak. yirmi. Top bir paragraf vermiş arkadaşlar. Hemen paragrafı okuyoruz. Sonra soru kalıbını okuyacağız. E, toprak, su, orman ve maden doğal kaynaklarımızdır. Ülke ekonomimizde çeşitli şekillerde katkıda bulunurlar diye bir paragraf vermiş. Soruda şöyle: aşağıdakilerden hangisi doğal kaynaklarımızdan toprak ile yapılan faaliyetlerden birisi değildir? Evet. Seçenekleri okuyoruz. A. Meyve üretimi, B. Pamuk üretimi, C. Elektrik üretimi, D. Seramik üretimi, E. Tahıl üretimi. Evet. Seçeneklere baktığımız zaman Ceyhan seçeneği elektrik üretimi, elektrik e, suyla biliyorsunuz arkadaşlar üretim yapılıyor. Dolayısıyla toprakla ilgisi yok. Ceyhan'ımız Ceyhan seçeneği olacak.
yirmi bir. Ülkemizde çıkarılan petrolün tamamına yakını hangi bölgemizde çıkarılır? Evet, soruyu tekrar okuyorum. Ülkemizde çıkarılan petrolün tamamına yakını hangi bölgemizde çıkarılır? A. Doğu Anadolu bölgesi, B. Güneydoğu Anadolu bölgesi, C. Marmara bölgesi, E. Ege bölgesi, E. İç Anadolu bölgesi. Evet, cevabımız nedir arkadaşlar? Seçeneklere baktığımız zaman Bursa seçeneği Güneydoğu Anadolu bölgesi. Özellikle Batman bölge yöresinde arkadaşlar ülkemizin petrol kaynaklarının en önemli kısmı oradan çıkarılıyor. yirmi iki. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi, Fikrimin İnce Gülü isimli eserleriyle tanınan Temmuz iki bin yirmide hayatını kaybeden yazarımız aşağıdakilerden hangisidir? Tekrar okuyorum soruyu. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi, Fikrimin İnce Gülü isimli eserleriyle tanınan Temmuz iki bin yirmide hayatını kaybeden yazarımız aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklere bakalım. A. Buket Uzuner, B. Adalet Ağaoğlu, C. Ayşe Kulin, D. Ülkü Tamer, E. Tomris Uyar. Evet, seçenekleri okuduk. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bursa seçeneği Adalet Ağaoğlu olacak. yirmi üç. Bozkır bitki örtüsünün olduğu yerlerde hangi hayvancılık türü yaygın olarak yapılır? Tekrar ediyorum soruyu. Bozkır bitki örtüsünün olduğu bir yerde hangi hayvancılık türü yaygın olarak yapılır? Seçenekler A. Küçükbaş hayvancılık, B. Büyükbaş hayvancılık, C. Arıcılık, D. İpek böcekçiliği, E. Kümes hayvancılığı. Evet arkadaşlar, bozkır bitki örtüsü biliyorsunuz İç Anadolu bölgesinde yaygın olarak görülüyor. Bu bölgede de başlıca yapılan hayvancılık türü nedir arkadaşlar? Küçükbaş hayvancılık olacak. Cevabımız Adana seçeneği doğru seçenek. Evet, yirmi dört. Bir doğal afet ile doğal afetin görüldüğü bölge, bölgenin coğrafi özelliği ve iklim arasında yakından bir ilişki vardır. Yukarıdaki bilgiyi göz önünde bulundurursak afetler ve en çok görüldüğü bölgelerin eşleştirilmesinde aşağıdakilerden hangisi yanlış olarak verilmiştir? Evet, yani paragrafı tekrar okuyorum soruyla birlikte. Bir doğal afet ile doğal afetin görüldüğü bölge, bölgenin coğrafi özelliği ve iklimi arasında yakından ilişki vardır. Yukarıdaki bilgiyi göz önünde bulundurursak afetler ve en çok görüldüğü bölgelerin eşleştirilmesinde aşağıdakilerden hangisi yanlış olarak verilmiştir diye sormuş arkadaşlar. A seçenekler A. Sel Karadeniz bölgesi, B. Çığ Doğu Anadolu bölgesi, C. Erozyon İç Anadolu bölgesi, D. Heyelan Karadeniz bölgesi, E. Deprem İç Anadolu bölgesi. Evet, cevabımız hangisi olacak arkadaşlar? Yanlışı sormuş, yanlış eşleştirmeyi sormuş. Cevabımız Edirne seçeneği deprem İç Anadolu bölgesi olacak.
yirmi beş. E K P S S yani Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı, engelli memur adaylarının katıldığı bir seçme sınavıdır. Buna göre E K P S S hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, A seçeneği E K P S S iki yılda bir yapılır. Doğru. <laughs> Doğru dememem lazım. Şık şıkları okuyacağım, siz bulacaksınız. <laughs> A. E K P S S iki yılda bir yapılır. B. E K P S S'nin geçerlilik süresi iki yıldan dört yıla çıkartılmıştır. C. E K P S S'ye girmek için en az yüzde kırk engelli raporu sahibi olmak gerekir. D. E K P S S Ö S Y M Başkanlığı tarafından yapılır. E. E K P S S'ye sadece ilkokul, ortaokul mezunları da girebilir diye söylemiş arkadaşlar. Yanlış olan seçenek zaten söylüyor kendisi. Edirne seçeneği olacak. Ee, E K P S S ilkokul, ortaokul mezunları da girebilir diye seçenek arkadaşlar. E K P S S'ye lise, ön lisans, lisans mezunları girebiliyor. İlkokul, ortaokul mezunları kura çekiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış seçeneğimiz Edirne seçeneği olacaktır. yirmi altı neyse yirmi yediye geçtik. Bir soru gitmiş arada. Yapacak bir şey yok. Evet. yirmi yedi. Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden sonra İstanbul'a yapılan üçüncü köprünün ismi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, tekrar ediyorum soruyu. Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden sonra İstanbul'a yapılan üçüncü köprünün ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. Galata Köprüsü, B. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, C. Kömürhan Köprüsü, D. Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü, E. Atatürk Köprüsü. Evet, cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yavuz Sultan Selim Köprüsü olacak. yirmi sekiz. İnsanlık tarihini değiştiren önemli olaylar, icatlar ve buluşlar sıralandığında aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre ilk sırayı alır? Yani e, burada bir tarih sormuş arkadaşlar. Sıralama sormuş. En eski icadı bulacağız. Seçeneklere bakıyoruz. A. Tekerleğin icadı, B. Yazının icadı, C. Pusulanın icadı, D. Kağıdın bulunuşu, E. Ateşin bulunması. Evet, baktığımız zaman bunlardan en eski olan icat ateşin icadıdır. Edirne seçeneği doğru seçeneğimiz olacak. yirmi dokuz. Hakimler ve Savcılar Kurulu üye sayısı iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle kaç kişi olması kararlaştırılmıştır? Tekrar ediyorum soruyu. Hakimler ve Savcılar Kurulu üye sayısı iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle kaç kişi olması kararlaştırılmıştır? Evet, şu an H S K üye sayısı arkadaşlar kaç oldu bakalım. A on üç, B on dört, C yirmi iki, D on altı, E yedi, Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız on üç olacak. H S K hakkında biraz daha bilgi verecek olursak arkadaşlar, kurulun başkanı Adalet Bakanı'dır. Bunu lisanslara sordular zaten. Kurulun yedi üyesini Türkiye Büyük Millet Meclisi, dört üyesini Cumhurbaşkanı seçiyor. Adalet Bakanı ve Adalet Bakan Yardımcısı kurulun doğal üyeleri oluyor değerli arkadaşlarım. Dedik, geldik son sorumuza. Aşağıda isim belirtilen ve Nobel Edebiyat Ödülünü kabul etmeyen tek yazar. Aşağıdakilerden hangisidir? Tekrar ediyorum soruyu. Aşağıda isim belirtilen ve Nobel Edebiyat Ödülünü kabul etmeyen tek yazarı sormuş arkadaşlar. A. Benavente, tam ismini okuyamıyorum. B. William Butler Yeats, C. Henri Bergson, D. Jean-Paul Sartre, E. Thomas Mann diye arkadaşlar. İngilizce kelimeler. Hani dilim döndüğünce söylemeye çalıştım. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Denizli seçeneği Jean-Paul Sartre olacak arkadaşlar. Jean-Paul Sartre. Evet, Nobel Edebiyat Ödülünü kabul etmeyen tek yazar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sabırla izlediniz. İnşallah e, çorbada bizim de bir tuzumuz olmuş olur. E, faydamız olmuşsa ne mutlu bize. E, diyorum ve hayatta gireceğiniz bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.